Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda okullardan dijital akıllı kürsü ile alakalı sorular gelmeye başladı. Ben de bugün dedim ki dijital akıllı kürsü ile alakalı bir tanıtım yapalım. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz bu dijital akıllı kürsüler çok çeşitli. Büyükleri var, daha küçükleri var, gelişmiş sistemleri var. Görüntü sistemleri içerisinde önünde dahil olanlar var. Bir sürü çeşidi var. Bizim elimizde bugün Rock Sound dijital akıllı kürsü var. Bununla ilgili bir sohbet edelim. Bunun teknik özelliklerini size anlatmaya çalışayım. İhtiyacı olan arkadaşlar da bu nedir, nasıl bir şeydir en azından bir ön bilgisi olsun. Biliyorsunuz ben bir ürünü çok reklam amaçlı değil de inceledikten sonra o ürünün bilgilerini paylaşırım ki kullanıcı bu ürün nedir onu anlasın diye. Değilse herhangi bir marka üzerinde pek takılmayı sevmem. Özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu ürün biraz sonra arkadaşlar yakından da size gösterecekler. 120 watt çıkış gücüne sahip. İçerisinde 12 inç hoparlörü, bir tane tweeter'i var. Sesleri net alabilmeniz için tweeter düşünülmüş. Birçoğunda da tabii bu olmak zorunda. Dediğim gibi 30 santim yani 12 inç içerisinde 120 watt çıkışa sahip bir hoparlörü ve amfi kartı var. Modülü var. Şimdi bunun üzerine bir tane dinamik mikrofon konulmuş. Yani sabit konuşmacının eline mikrofonu sökmeden, almadan bu şekilde kendine göre ayarlayıp konuşabileceği bir mikrofon konulmuş. Dinamik mikrofon bu. Ayrıca işte sunum yapılıyor. Diyelim ki müdür bey konuşma yapıyor. Bir öğrenci ya da bir kişi sunum yapacak ya da bir şiir okuyacak. Onlar için de iki tane telsiz mikrofon sistemi var. UHF bandından yayın yapıyor. Yani kesinti durumu çok kısa mesafelerde kesinti yok. Aşırı uzun mesafelerden 50-100 metreden de bahsetmiyoruz tabii. Kısa mesafelerde kesintisiz konuşma yapılabiliyor. 12 volt batarya kullanılmış kürsünün içerisinde. Şarj edebiliyorsunuz. Şarj ettikten sonra 4 saat kullanıma göre işte yüksek sesle müzik dinlediniz. 3 ila 4 saat gidip kullanabiliyorsunuz kendi dahil aküsüyle. Normal konuşmalarda da 5-6 saate kadar bu süre çıkabiliyor. Ama Elektriği direkt takarak da kendi adaptörü var. Direkt şebeke hattından alıp elektrikle de kullanabiliyorsunuz. Yani akü elektriğin olmadığı yerlerde ya da elektriğin uzak olduğu, o anda işte mümkün olmayan yerlerde aküyle kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu kürsümüzün özelliği 9.1 inç Android ekran kullanılmış. Android sistemlerde arkadaşlar biliyorsunuz, ototeyplerde de kullanıyorsunuzdur. Tablet sisteminde neler var? İşte Bluetooth bağlantısı var. İnternete bağlanabiliyorsunuz. Google'da arama yapabiliyorsunuz. Navigasyon yüklüyorsunuz. Tabii bundan navigasyon nerede kullanacaksınız ki? Kullanamazsınız ama o sistemde üzerinde mevcut. Ama bize en önemli olan neydi? Bir konuşmamız var. O konuşma metnini ekrandan görebilmemiz. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz? İsterseniz konuşma metnini hazırlayıp bir flash belleğe yükledikten sonra getirip buradan takıp yükleyip ekrana alabiliyorsunuz PDF olarak. Ya da dediniz ki ya ben bunu internetten indirebilir miyim? Bir metin var, bir konuşmam var, bu internette var dedin. Peki o zaman da internetten istersen yine flash bellekle indirip buna yükleyebileceğin gibi bir seyyar Wi-Fi bağlayarak bu cihaza direkt internete buradan da bağlanabiliyorsunuz. Konuşma metnini gördüğünüzde istediğiniz ya da önemli gördüğünüz noktaları işaretleyebiliyorsunuz. Önemli gördüğünüz başlıkları işaretleyebiliyorsunuz ekrandan. Diyelim ki bir okulda konuşma yapıyorsunuz. Dediniz ki ya bunun sesi bize az geldi. Acaba bunu okulun ya da konuşma yaptığınız bina her neyse başka bir cihaza bağlayabilir miyiz? Evet, bu da mümkün kılınmış. AUX çıkış verilmiş cihaza. AUX çıkıştan bağlantı kablosuyla okulun kendi ses sistemine bağlantı yaparak buradaki konuşmayı tüm sizin o mevcut sisteminizden de duymanız mümkün. Konuşma esnasında ya ben işte böyle bir duygusal konuşma yapacağım, böyle hafif fon müziği alabilir miyim? Evet. Konuşma esnasında fon müziği de verebiliyorsunuz. Tabii volümleri kendiniz ayarlıyorsunuz. İstediğiniz kadar kısıp yükselterek fon müziği de verebiliyorsunuz. Ya bu anlattığınla ben bu kürsüyü aldım. Evet.
Bu anlattıklarını sürekli izleyemem. Acaba bunu daha detaylı kullanımını nedir ne değildir, sistem bilgilerini nasıl alabilirim? Cihazın kendi içerisine giriyorsunuz ekrandan. Garanti belgesinden tutun da kullanım kılavuzuna kadar nasıl kullanacağınız bütün detayları ile program olarak cihaza yüklenmiş. Siz buradan açıp cihazın tüm sistemini, kullanım şekillerini, efendim garanti süresini, garanti belgesini, aklınıza ne gelirse cihazın içerisinde tüm sistemi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Peki. <laughs> Sizinle konuşurken aklıma gelirse yine söyleyeyim. Ben Ali'den rica edeceğim, ekranda bir görelim. Cihazı da bir görmüş olalım. Arkadaşlar bu cihazın aktif modülü. Buradan bir başka, işte okulun cihazı dedim ya, okulun ses sistemine AUX çıkıştan kablo bağlayıp okulun sistemine verebiliyorsunuz. Ya da ya biz kablosuz mikrofon kullanmayacağız, kablolu mikrofon kullanabilir miyim dediğinde 2 adet kablolu mikrofon girişi verilmiş. Ayrıca işte bas, tiz, ton kontrollerini kontrol edebileceğiniz bir panel verilmiş. Bluetooth bağlantısı, USB girişi, elektrik besleme girişi, SD kart girişi, her şeyi mevcut. Amfi modülü bu. Ekrana gelince dedim ya 9.1 inç ekran verilmiş. Ekran şekli bu şekilde açılışta geliyor arkadaşlar. Siz neyi istiyorsanız. Yani Bluetooth'la telefona mı bağlanacaksınız, internete mi bağlanacaksınız, müzik mi dinleyeceksiniz, ayarlara mı gireceksiniz? Dedim ya, bu Android'i bilenler biliyordur ne demek istediğimi. Burada hepsi ekranda mevcut arkadaşlar. Ha dedik ki biz ne yapacağız? İşte PDF kullanacağız. Tamam. Teknik özellikler verilmiş. Gördüğünüz gibi benim anlattığım şeyleri zaten ekranda görebiliyorsunuz. Burayı görmenizi istiyorum. Kullanım kılavuzunu yine burada nasıl, hangi volüm, hangi işi yapıyor, şarj girişi nedir, kayıt yürütme nasıl, kayıttan yürütme nasıl, tamamını burada vermiş. Kullanım alanları tabii onu siz biliyorsunuz. Orada çok takılmayacağım. Kullanım alanları çok geniş olarak verilmiş ama ihtiyacı olan zaten bunun nerede kullanacağını biliyor. Garanti belgesi ve garantinin şartları verilmiş. Yani tüm sistem, tüm teknik özellikler sisteme yüklenmiş arkadaşlar.
Ha, konuşurken işte buradan açıyorsunuz metni. İstediğiniz sayfayı yürüterek takılmadan konuşma yapmanıza yardımcı olabilecek bir sistem akıllı kürsü. Akıllı kürsüler de aslında çok böyle şu da var, bu da var, şöyledir, böyledir, soyludur, boyludur anlatım yerine ben net bir şey anlatmayı seviyorum. Ya akıllı kürsüyü alan adam dijital kürsüyü niye alıyor? Ya bir konuşma yapacak, metni ekrandan görecek. Ekrandaki metni takılmadan ya da işte kendisine bilgi olsun diye açacak adam ve konuşacak. Bu bunu sağlamış size. Ha dediğim gibi bu dijital akıllı kürsüler o kadar çok gelişti ki dedim ya, işte çeşitleri bitmiyor arkadaşlar. Bugün bizim elimizde olan bu ürün, bu ürünü size anlatmaya çalıştım. İlgilenen, ilgisini çeken, ihtiyacı olan arkadaşlar bizzat bizi arayıp unuttuğumuz konular ya da bilmek istediği konular varsa da bizden sorabilir. Zaten videonun sonunda arkadaşlarım telefon numaramızı verecek. Bir başka tanıtım, bir başka ürün tanıtımında görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.